Kur'ân'dan Damlalar. KADINLAR BİR EŞYA MI? KADIN İNSAN DEĞİL Mİ? Ali İmran Suresi 14. ayette meali okuduğumuzda sanki kadın altın, gümüş, at, davar, ekin gibi adeta bir eşya olarak gösteriliyor. İnsan demekle de sanki insandan maksat erkek gibi anlaşılıyor. Böyle yapılan meal ne kadar doğru olabilir? Kadını insan yerine koymayan, kadının ruhu yok diyen, kadın erkek hiç eşit olabilir mi diyen zihniyetler mealleri böyle yapmış olabilir mi? Lütfen inceleyin ve düşünün. Ali İmran Suresi 14. Bismillahirrahmanirrahim. Züyyine linnâsi hubbuş şehevâti minen nisâi vel benîne vel kanâtiril mukantarati minez-zehebi vel fıddati vel haylil müsevvemeti vel enami vel hars zâlike metâul hayat dünya vallahu indehu husnü meâb. Sadakallahül azim. Diyanet meali. Kadınlar, oğullar, yük yük altın ve gümüş, salma atlar, davarlar ve ekinler gibi nefsin şiddetle arzuladığı şeyler insana süslü gösterildi. Bunlar dünya hayatının geçimliliğidir. Oysa asıl varılacak güzel yer ancak Allah'ın katındadır. Tevhidi Kur'an meali. Sevgiyle davranış insanların süsüdür. Kadınlar çocuğu olmasının isteğinde altın ve gümüş gibi mal biriktirmeye ve sahiplenmede ve yaratılmış olanla ilgilenmede ve yiyecek elde etmede daha arzuludur. Bunlar dünya hayatının faydalarıdır. Allah'a ait olan hakikatlere ulaşmak daha güzeldir. Hz. Muhammed zamanında ve öncesinde çoğu zihniyetler kadını insan yerine koymazlardı. Kadının ruhu yok derlerdi. Kadını alınan, kullanılan, satılan bir meta gibi görürlerdi. Güzel insan Hazreti Muhammed, kadın erkek farklıdır ama eşittir dediğinde Mekkeliler Hazreti Muhammed ile alay etmişlerdi.
Ne yazık ki bugünkü İslam dünyası hala aynı zihniyeti devam ettiriyor. Kur'an meali diye yapılan meallerin çoğunda maalesef bu algılara çok rastlıyoruz. Kadın da erkek gibi bir insan değil mi? İnsan kadından da erkekten de olmaz mı? Kadın ya da erkek dediğimiz kişiler kendilerindeki insan makamına ulaştıklarında insan adını almazlar mı? Kadın vücudu da erkek vücudu da Allah'a ait olan hakikatleri taşıyan bir sistem değil mi? Allah'ın hakikatleri yalnız erkek vücudunda mı var? Neden hala bugün kendilerinin İslam sayan ülkelerde kadını insan yerine koymazlar? Neden onlara nüfus kağıdı vermezler, ehliyet alma izni vermezler? Neden erkeğe çok eşliliği normal sayarlar? Neden erkeğe çok kadın almayı normal sayarlar? Neden küçük yaşta kızların evlenmesini caiz sayarlar? Neden kızın rızasını almazlar? Neden Hz. Muhammed'in kızlarını zorla evlendirmeyin, onlara rızalarını sorun demesini görmemezlikten gelirler? Neden kadını adeta kullanılacak bir eşya imiş gibi görürler? Din adına okuduğumuz meallerde bile kadını bir eşya yerine koyarlar. Neden erkeğe hem bu yaşamda hem ahirette sayısız kadını cinsellik adına sunarlar? Neden cehennemin çoğu kadından oluşacak derler ve neden cennette erkeğe istediği kadar dullar, bakireler, memeleri yeni çıkmış sayısız kız çocukları verilecek derler? Bu gerçekten din olabilir mi? Bu gerçekten İslam olabilir mi? Yoksa bunu yayanlar, İslam'ı küçük gösteren, yok sayan zihniyetler olabilir mi? Yoksa bu, İslam'a terör dini, Müslümana terörist diyen zihniyetler tarafından bir kurgu olabilir mi? Bir kişi annesine, kız kardeşine, eşine, kızına bunlar insan değil diye bakabilir mi? Kadında rahim dediğimiz organa, yaşamın geldiği o kutsal mekana boşuna mı rahim dendi? Allah rahim taşıyan kadını insan yerine koymadı mı? Allah rahim taşıyan bir canı yakabilir mi? Yoksa Allah adına birileri binlerce yıldan beri zulüm mü sunuyor? Lütfen çok iyi düşünün. Bilelim ki dini bilen toplum kalkınır, ilimde ileri gider. Bilelim ki dini anlayan toplum dünyaya barış sunar, huzur sunar.
Dini bilen kadın erkek ayrımı yapmaz. Erkeği büyük görüp kadını küçük görmez. Kadına da erkeğe de ilim öğrenmek farzdır. Bir fakülte dalında bilim üreten, profesör olan, kürsü başkanı olan bayana insan değil gözüyle bakmak nasıl bir karanlık düşünce olabilir? Kadın olsun, erkek olsun, kendine arif olan, hakkı anlayan insan makamına ulaşır. Kadın olsun, erkek olsun, dini anladığından, Allah nedir idrak ettiğinde, kendini tutan kudreti anladığında insan olur. Dini anlayan hakkı anlar. Hakkı idrak eden iman eder. İmanı güçlü olan mümin olur. Mümin olan insan olur. İnsan olan İslam elbisesi giyer. İslam olan çevresine huzur verir. Huzur verir.